Şimdi Doğu bloğu dağıldıktan sonra işte Çekoslovakya'da ikiye bölündü. Yugoslavya 7'ye bölündü. 7 ayrı devlete dönüştü. Bir de Türk Cumhuriyetleri var arkadaşlar. Orta Asya Türk Cumhuriyetleri. Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan gibi. Bunlar da bağımsızlıklarına kavuşuyorlar. Her ne kadar bugün günümüzde bağımsız devletler topluluğu içinde yer alsalar da ayrı. Yani SSCB'deki gibi şey değiller, yani göbekten bağlı değiller, bağımsız devletlerdir. Hatta 1990-91'den itibaren bunların bağımsızlığıyla birlikte Türkiye ile bunlar arasındaki çok güzel ilişkiler kurulacak. Birazdan da göreceğiz. Bu devletlerden birer ikişer cümleyle bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İlk olarak Azerbaycan. Zaten ilk ayrılan Orta Asya Türk Devleti Azerbaycan'dı. Azerbaycan kurulduğunda 1991 yılında, şuradan kalemimizi alalım isterseniz. İlk liderleri Ayaz Muttalipov'dur. Sonra Ebulfeyz Elçibey, sonra Haydar Aliyev ve en sonunda günümüzde arkadaşlar İlham Aliyev. Dört liderleri oldu bugüne kadar 1991'den günümüze kadar. Diğer bir nokta arkadaşlar, bu Sovyetler Birliği düşünüldüğünde arkadaşlar bunların şu anda en büyük sıkıntısı Ermenistan'la araları bozuk, bir de İran'la araları bozuktur arkadaşlar. İran'ın üst taraflarında arkadaşlar, yani kuzey taraflarında Azeri nüfusu yoğun yaşamaktadır. Ondan kaynaklı sıkıntılar yaşıyorlar. Ermenistan'la da Dağlık Karabağ sorunu dediğimiz bir sorun yüzünden kavgalılar. Hatta Ermeniler 1990'lı yıllarda arkadaşlar ne yaptı? 90 diyorum, 80'li yıllarda ne yaptı arkadaşlar? Hocalı kasabası dediğimiz bir kasabada bir sürü Türk'ü de katletmiştir. Bunları unutmuyoruz. Bir de Azerbaycan'la tabii ilişkilerimiz çok çok iyi olduğu için özellikle Ebulfeyz Elçibey döneminde bir tez ortaya atılır. Bizimle ilgili, Türkiye ve Azerbaycan'la ilgili iki devlet bir millet tezi ortaya atılır arkadaşlar. Biz iki devletiz, iki ayrı devletiz ama bir milletiz denilir. Daha sonra aynı cümleyi Haydar Aliyev de tekrar eder. Günümüzde İlham Aliyev de aynı cümleyi tekrar etmektedir. Azerbaycan haricinde arkadaşlar Kazakistan var. Kazakistan'a baktığımızda arkadaşlar bunun da kurulduğu günden 1991 yılından bugüne kadar ülkesinin başında arkadaşlar Nursultan Nazarbayev var. Şimdi baktığımızda bunların başkenti başlangıçta Almata'ydı arkadaşlar. Sonradan Astana'ya taşındı başkentleri Kazakistan'ın. Nursultan Nazarbayev ile ilgili şunu söyleyeyim. En son seçimlerde %98'e yakın bir oyla yine tek başına iktidara geldi. Görünen o ki ölene kadar da arkadaşlar Kazakistan'ın başında duracak gibi görünüyor. Türkiye ile arası çok iyidir. Bizim Ankara'da Ulus Parkı var. Ulus Parkı'nın girişinde arkadaşlar Nursultan Nazarbayev'in hatta heykeli de yapılmıştır. Dostluğun nişanesi olarak da. Özbekistan'a gelecek olursak 91'de kurulduğunda İslam Kerimov'du arkadaşlar. Bunun başkanı.
Ama Özbekistan'la ilgili şunu söyleyeyim. İslam Kerimov arkadaşlar 2016 yılının Eylül ayında öldü biliyorsunuz. Onun yerine şu anda yeni birisinin arkadaşlar geçmesi bekleniyor. Ama biz bu videoları çektiğimiz dönemde başına geçen kişi daha belli değildi. Sizler bu videoyu izlediğiniz sırada bakınız Özbekistan'ın yeni lideri kimse bunu muhakkak not alınız, Google'dan araştırınız o dönem arkadaşlar. Özbekistan dışında Kırgızistan var arkadaşlar. Kırgızistan kurulduğunda Askar Akayev'dir ilk lideri. Ama Askar Akayev Lale Devrimi dediğimiz bir devrimle indirilir arkadaşlar. 2005 yılında. Lale Devrimi ile indirildikten sonra yerine bu devrimle Kurmanbek Bakiyev gelir. Sonra Roza Otunbayeva gelir. Sonra Almazbek Atambayev gelir arkadaşlar. Yani Kırgızistan'da epey bir lider değişir. Manas Destanı Kırgızlara aittir. Unutmayınız bunu arkadaşlar. Diğer bir nokta Türkmenistan. İlk kurulduğunda liderleri Sapar Murat Niyazov'dur. Sonradan soyadını değiştiriyor. Türkmenbaşı yapıyor arkadaşlar. Sapar Murat Türkmenbaşı yapıyor. Sonra Sapar Murat'tan sonra da Kurbankulu günümüzde arkadaşlar Berdi Muhammedov'un Türkmenistan'ın başında olduğunu unutmamanızı istiyorum. Şimdi arkadaşlar birkaç tane örgütten bahsedeceğim. Bu örgütler önemli bizim için. Bunlardan birisi TİKA. Türk İşbirliği ve Kalkınma Ajansı. Bakın 1992'de kuruluyor. Bu örgütün özelliği şudur. Merkezi Ankara'dır arkadaşlar. Yani Türkiye'nin öncülüğünde kurulmuştur. Bu örgütte bakın dikkat ediniz. Türkçe konuşan ve Türkiye'ye komşu olan devletler kuruyor bunu. Türkçe konuşan ve Türkiye'ye komşu olan devletlerin oluşturmuş olduğu ticari, kültürel, sosyal, teknik bir işbirliği örgütü. Öyle diyelim biz bunu arkadaşlar. Şimdi anahtar kelimesi neymiş? Türkçe konuşacak örgütü üye olmak için bir de komşu olacak. Şimdi çünkü birazdan Türksoy'dan bahsettiğimizde askıda kalır yoksa arkadaşlar anahtar kelimeyi bilmezsek. Ancak başlangıçta bizim Türkçe konuşan Türk devletleri ve komşu devletlerimiz katılmışken zamanla alakasız komşu olmayan devletlerin de arkadaşlar katıldığını görüyoruz biz. Etiyopya'nın bizden de komşuluğu var mesela. Yani Senegal'ın, Sudan'ın arkadaşlar çok komşulu olmamasına rağmen zamanla bu ülkelerin de katıldığını görüyoruz. Bu arkadaşlar işbirliğini geliştirmek için ticari, kültürel, sosyal, teknik işbirliğini geliştirmek için oluşturmuş bir örgüttür. Bir de hani bizim tarihi değerlerimiz, eserlerimiz var ya özellikle yurt dışında bulunan Avrupa'nın abideleri falan. Onları koruma altına alan örgüt de arkadaşlar TİKA'dır. Bunu unutmayınız. TİKA'nın dışında Karadeniz Ekonomik İşbirliği diye bir örgütümüz var. Bu örgüt de yine Türkiye'nin öncülüğünde kuruldu ve merkezi İstanbul'dur. Bunun tek mantığı Karadeniz'e kıyısı olan devletler. Bak Türk mülk olmasına ya da Türkçe konuşmasına gerek yok. Karadeniz etrafında ülkelerin kendi aralarında oluşturduğu ekonomik ve sosyal örgütlenmedir. Dikkat ederseniz zaten ağırlıklı Karadeniz'e kıyısı olan devletler var. Bir iki istisnamız var. Arnavutluk gibi ama çoğunluğu arkadaşlar Karadeniz'e kıyısı devletlerin kurduğu bir örgüttür.
Ve Türksoy arkadaşlar, Türk Kültür ve Sanatları Ortak Yönetimi. Bu da yine aynı tarihte arkadaşlar merkezi Ankara olarak kurulur. Hala da merkezi Ankara'dır. Bunun üyelerinin tek şartı var: Türkçe konuşan ülkeler üye olabilir. Bak, TİKA'nınki Türkçe olmasa bile Türkiye komşu ülkelerde üye olabiliyordu. Burada sadece Türkçe konuşan ülkelerin üye olabildiğini görüyoruz. Ve Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkiye, Türkmenistan gibi ülkeler, hatta Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs falan da buraya dahil oldu arkadaşlar. Bunlar birlikte faaliyetlerini yürütüyorlar. Konumuz kültür sanat burada ama arkadaşlar. Yani karşılıklı kültür sanat işbirliği içerisindeyiz. Bunu unutmayalım. Bir de hatırlarsanız demiştik ki arkadaşlar, Bağımsız Devletler Topluluğu SSCB dağılınca onun yerini, boşluğunu doldurmaya çalıştı demiştim. Şimdi bir de 1996 yılında arkadaşlar Şangay İşbirliği Örgütü ya da ilk kurulduğunda Şangay Beşlisi diye kuruluyor. Şangay Beşlisi diye bir örgüt var arkadaşlar. Bu örgütün özelliği şu: Çin, Rusya, Kazakistan, Kırgızistan ve Tacikistan tarafından kuruluyor. Ve bu 5 ülke şu anda arkadaşlar dünyanın gelecek süper gücü olarak gösteriliyor. Ve bu 5 ülkenin özelliği şudur: dünyanın neredeyse yüz ölçümünün yarısına ve artı yeraltı zenginliklerin yarısına sahip ülkelerdir arkadaşlar. Çok güçlü ülkelerdir. Bu 5 ülke kendi arasında bu örgütü kurdu ya. Yıllar sonra 2001 yılında Özbekistan'da ekleyince adını Şangay İşbirliği Örgütü olarak değiştiriyor. Ya da Şangay Altılısı diyen kaynaklar da var arkadaşlar. Şu an sonradan yani Özbekistan dahil olmuş bu örgüte. Bu da SSCB'nin oluşturduğu boşluğu tıpkı BDT gibi doldurmaya çalışan önemli bir örgüttür. Bunu da unutmamamız lazım değerli arkadaşlar.